Alırım.
Bu ne?
Olacak. A mı diyeyim, B mi diyeyim, C mi diyeyim, D mi?
Sersemlettim pezevengi.
Yeter ya. Vallahi sıkıldım ya.
Valla arkadan ayrılma.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Puh, Allah kahretsin seni Serkan.
Ay ay arkadan
Watch out!
Kaldım ben ben kaldım ben kaldım.
Marked a location.
Ne oldu lan yavşak? Ne çok seviyorsunuz oğlum atlamayı zıplamayı. Alırım aklınızı alırım. Biz semt çocuğuyuz yavrum.
Awesome. Awesome.
Ay ya solda adam var.
Watch out! I got supplies.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım amına koyayım.
Gel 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 gel. Gel, gel, gel.
Ne haber?
İyidir sahip. Sen nasılsın?
Ne diyorsun oğlum?
Ya ne öyle geliyorsun? Aklımız gitti.
Bak git bunlar.
Başaramadık abi. Neyi başaramadın amına koyayım?